Devletimizden Allah razı olsun. Fiyatlarımız altmış randıman Osmancık Efe türü orta tane on üç bin, on üç bin beş yüz liradır. on üç buçuk kuruştur yani. Ve kalın tane de on beşin üzerindedir. Memnuniyetimiz var. Mazotumuz, gübremiz pahalıydı ama fiyatlarımız tatmin edicidir.
Evet.
Ee, çiftçiyiz, tarımcıyız.
Çiftçisiniz herhalde. Ee, Necdet amca, e, pirinç hasatına başladınız.
Başladık. Verimler güzel. Fiyatlarımız güzel.
Memnun musunuz bu sene fiyatlardan?
Memnunuz, memnunuz.
Çeltik ve kapya biber üreticisiyim. Bu sene çeltik verimlerimiz güzel, fiyatlarımız da güzel. Ee, bu sene Bafra Ovası olarak sadece karpuz da vatandaş biraz sıkıntı çekti. Diğer mahsullerde ürünlerimiz kaliteli ve fiyatlarımız iyiydi.
Tamam, röportaj bitti herhalde. Resim çekeceğiz mi? Çekeceğiz, çekeceğiz. Dur geldi geri gidelim.
iki bin yirmi iki yılındaki şu an devletimizin e, Osmancık grubu ve Kalıntane grubuna on beş ve en düşük on iki bin yedi yüz lira piyasada yüzde bir ekilen bir çelte fiyatlar. Bu e, iki bin yirmi iki yılında memnun olmayan üretici iki bin yirmi iki yılında bugün dört bin liradan on dört bin lira dört, dört rakamı dört kata yükselmek üreticiyi canı gönülden bu memnun etti. Burada bu fiyatları, yüksek fiyatları veren mevcut hükümete, burada ben tarımı temsil eden bir kurumu başkanı olarak şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu fiyatların iki bin ileriki yıllarda daha da artacağını söylüyorum. Şu an Bafra'da hasatımız başladı. Fiyat bazında da şunu söyleyeyim ben. altmış randıman on üç bin beş yüz lira, altmış beş randıman on dört bin yedi yüz liraya kadar şu an kantar para çeltik satıldı. Bu çok görükmemiş bir rakam. İnşallah bu fiyatların yani düşüş olmayıp böyle devamını ben talep ediyorum. Ben Bafra pirincinin bu sene randımanın geçen seneden daha kaliteli olduğu ve kırık oranı ham maddenin yüzde sıfır olduğunu şu an aldığım duyumlara göre.
yüz yirmi beş binde yüz otuz bin ton ortalama Bafra'nın bu sene verim kalitesi sekiz yüz elli kilo artı. Dekara sekiz yüz elli, bu ne demek? yüz bin ton pirinç demektir bu. Bu Türkiye nüfusunun yüzde on altı on yedisini hitap eder tüketimde.